Vardı ama.
İbn Haldun Akademi Ödülleri sahiplerini buldu. Bu yıl ilk defa düzenlenen İbn Haldun Akademi'de tema estetikti. Türkiye'nin dört bir yanından 2882 gencin katılım sağladığı akademinin kapanış programı İbn Haldun Üniversitesi Başakşehir Külliyesi'nde gerçekleşti. Törene İbn Haldun Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Profesör Doktor İrfan Gündüz, Başkan Vekili Necmettin Bilal Erdoğan, Rektör Profesör Doktor Atilla Arkan'ın yanı sıra öğrenciler, medya, sanat ve iş dünyasından çok sayıda isim katıldı.
Herkesin günün sonunda, 6 haftanın sonunda iyi ki burada olmuşum dediği bir program olmuş.
Hem geleneksel hem de modern sanatın bir karmasının oluşturulduğu ve işin bilimsel tarafında bu üniversite çatısı altına gerçekleştirildiği bir eser ortaya konuluyor.
Törende konuşan Rektör Atilla Arkan programa dair bilgiler verdi.
İbn Haldun Üniversitesi'nin 3 tane görevi var. Eğitim, araştırma ve toplumsal fayda. Estetik konusu etrafında bu misyonumuzu yerine getirmeye çalıştık. Davet ettiğimiz misafirler bir yandan tarihsel birikimini sunarken diğer yandan da içinde yaşadığımız dünyanın estetik bağlamındaki sorunlarına dikkat çektiler. Katılanlar dediğim gibi lisansüstü öğrencileri var, doktor öğrencileri var, mühendisler var, doktorlar var, sanatkarlar var.
İbn Haldun Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkan Vekili Bilal Erdoğan da akademinin öneminden bahsetti.
Toplumun meselelerini eğer konuşacaksak ve toplumun meselelerine çözümler üreteceksek o zaman içimizdeki en parlak dimaların bu meselelere kafa yoranlar olması icap ediyor. Fikreden insanların sayısını artırmamız gerekiyor ve İbn Haldun Üniversitesi de o gençlere talip. Hem İbn Haldun'u akademi dünyasıyla buluşturmayı hem akademi dünyasını İbn Haldun'la buluşturmaya vesile olmasını diliyorum.
Mütevelli Heyeti Başkanı Profesör Doktor İrfan Gündüz ise estetik temasının önemini vurguladı.
Estetik esasında güzellik duygusu, güzel yapmak, güzel konuşmak, güzel giyinmek, güzel bakmak, her şeyin güzelliğini yapmak. Hatta bir hadisi şerif var. Allah yaptığı işi güzel yapanı sever.
Konuşmaların ardından ödüller takdim edildi. Sanatsal çalışma kategorisinde Esra Dereli, kitap kategorisinde Hatice Ebrar Akbulut, akademik makale kategorisinde ise Mustafa Sürün ödüle layık görüldü.
Hele ki böyle bir isim altında ödül almaktan da çok mutluyum. Kendi çalışmamda geleneksel Türk sanatları alanında, minyatür alanında ve tezhip alanında yaptığım çalışmalardan oluşuyordu. Çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
Güzeli gördükleri, ona hak ettiği değeri verdikleri ve bunu çoğalttıkları, bizlerle paylaştıkları için bu programda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
İslam Tetkikleri Dergisi'nde hat tarihiyle, hat estetiğiyle ilgili bir makalemle akademik teşvik ödülüne katılmıştım, başvurmuştum. O da ödüle layık görüldü. Bundan dolayı da mutlu oldum.
Vefa ödülü ise Hattat Hüseyin Kutlu'nun oldu. Program Hüseyin Kutlu'nun kapanış dersi vermesinin ardından son buldu.